Merhabalar. Şimdi Binance TR ve Binance hesaplarının nasıl numarası değişir? Telefon numarasını değiştirme konulu videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Öncelikle Binance veya Binance TR hesabımıza giriş yapıyoruz. Ardından kendi hesabımıza giriş yapıyoruz. Buradan arkadaşlar telefon numarası göründüğü gibi yıldızlı görünüyor. Ben size şimdi onu nasıl değiştirebileceğimizi söyleyeceğim. Ben değiştirdim daha önce. Hani bana çok yardımcı olduğu için sizlerle de paylaşmak istedim. Daha sonra güvenlik ayarlarına giriyoruz. SMS doğrulaması adımından SMS doğrulaması kodunu kapatıyoruz. Daha sonra telefon normal şu an kullanmış olduğunuz telefonunuza gelen kodla mailinizdeki kodu giriş yapıyorsunuz. Daha sonra kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra tekrar aynı adımı izleyerek SMS doğrulaması istiyorsunuz bu defada. İstediğiniz zaman şu yukarıdaki ekran şu doğrulama yazan bölüme yeni telefon numaranızı girmenizi istiyor. O telefon numarasını girdikten sonra o numaraya kodu gönderiyorsunuz. Tekrar kullanmış olduğunuz maile kodu gönderiyorsunuz ve işlemi tamamlamış oluyorsunuz. Kolay gelsin. Umarım yardımcı olmuşumdur.